Kars'a hoş geldiniz.
Teşekkür ederim yavrum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Sağ olasınız. Sağ olasınız. Teşekkür ediyorum. Ha, Ayşe Hanım. Ayşe Hanım. İçişleri Bakanlığımızın görev alanına giren çeşitli konularda değerlendirmeler yapmak, incelemelerde bulunmak üzere geldim. Bu çerçevede biraz sonra ilçelerimizin kaymakamlarının da katılacağı bir toplantı yapacağız, bir değerlendirme yapacağız. Bu arada malum 12 Haziran 2011 milletvekili genel seçimleri sebebiyle almamız icap eden, bakanlık olarak almamız icap eden tedbirleri gözden geçiriyoruz. Bu konuyla alakalı valilerimizle, değerli emniyet müdürlerimizle, jandarma komutanlarımızla istişarelerde bulunuyoruz. Alınan tedbirleri gözden geçiriyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, şimdi çiçeğimizi alalım. Onları bekletmeyelim. Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız. Sağ olun. Arkadaşlara da bir merhaba diyelim. Burada. Merhaba.
Kurulmuş olacak. Saatte 120 ton üretecek. Yine valiliğimiz yeni bir asfalt makinesi aldı bunlardan. Kurulmuş olacak. Saatte 120 ton üretecek. Yine valiliğimiz yeni bir asfalt makinesi aldı bunlardan.
İnşallah.
Herhalde bu ay içerisinde kurulur değil mi Sayın Valim?
İnşallah biz ihale aşamasında daha bizimki.
İnşallah. Allah kolaylık versin.
Şimdi Sayın bu caminin yapılışı 1579 yılında, Kars'ta caminin yapılışı 1579 yılında önümüzdeki bu aşhanedir. İçine tandırı var, şeyi var, her şeyi mevcuttur. Aşhane olarak kullanılmıştır.
Hı?
Hazreti Salih,
Bir şey var mıydı?
yukarıda taşların altında taştan oyma resim.
Var mıydı bir şey?
Bu Kalıntepe'nin şeyin bahçesi. Yani bu külliyenin bahçesi. Karşıdaki cami de yapılan camilerdendir.
Altından şu görken yer var, bakın görken yer var. Orada Cumhurpaşa tabyası, tabya var.
Şimdi o heykel tam tabyanın üstüne yüksek mamı var.
Tam tabyasında.
Doğru.
Bu Namık Kemal dedesinin kaldığı köşk, Paşa Köşkü. 1853 yılında Namık Kemal dedesi Abdüllatif Paşa burada mutasarrıfmış. Yani valiyken burada kalmış, bu konakta kalmış. Namık Kemal'in babası ufak yaşta öldüğü için yetim kalmış. Dedesi tarafından büyütülmüş. Namık Kemal ilk şiirinde bu evde yazmış.
Sarı bina mı?
Evet, şu anda şu önümüzde tarihi.
Evet. Restore edilmiş tabii.
Yaptığı edilmiş yapılmış.
Bir yılda aslında.
Ruslar buralara gelmişler. Bir sene kalmışlar.
40 yıl burada.
1917'den sonra bir sene daha beklemişler. Bakalım ne olacak falan diye. Bakmışlar maaş falan gelmiyor. Neyse geri gitmişler.
Evet, çıkıp gider.
Artvin'de de böyle olmuş.
Sayın Bakanım, Kars'ı nasıl buldunuz?
Kars mükemmel. Zaten Kars çok güzel olduğunu duyuyordum. Ama gelerek o güzelliği, o tarihi zenginliği, o kültürel zenginliği bir gün de olsa arkadaşlarımla birlikte yaşadık. İnşallah kısa zamanda tekrar gelir, gezemediğimiz yerleri de gezeriz inşallah. Teşekkür ederim. Hadi Allah'a ısmarladık. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.